Deniz o yanı ben açayım mı? Açayım.
Evet. Ama elini yakarsın. Boyum yetişmiyor. Dikkat et. Açtın mı?
Alacağım.
Oh benim bebeklerim.
Bu kabak bu kadar kalın mı olurmuş? Öyle mi oluyor?
Hiç yapmadım.
Duydunuz mu?
Hiç yapmadım.
Kaptan. Bak, kabak bu kadar kalın mı olurmuş dedi.
Evet ama...
Emre mi dedi öyle? Kabak bu kadar kalın mı olurmuş dedi Somer Şef.
Ne?
Kabak bu kadar kalın mı olurmuş dedi Somer Şef.
Ben senin tam dediğin gibi yaptım.
Yani o kadar kalın değil.
Arkaya baksana Emre.
Daha ne kadar Tamam inceden de pişir.
bir şey soruyor sana.
Başka kabak var mı? Tamam inceden de yap abi aynısından. İnceden de yap hemen. Daha 15 dakika var. Çok rahat çıkar.
Tamam yap, ben kızartayım.
Çok rahat. Biraz daha ince. Söyle abi.
Hazır sarımsağımız var mı şey için, kabak için?
Kavurdum önce. Kavurdum. Normal mirepoix gibi. Üstüne koydum ahtapotu şeyi falan, suyunu muyunu. Sapıyla şeyiyle koydum. Hep pişirdiğim gibi.
Şurada pişireceğim çünkü ocak yok orada. Pardon. Büyük ocak, şunu kullanıyor musunuz?
Hayır, o sıcak, dikkat. Bırak alayım onu ben, bırak.
Rengi çok daha koyuydu arkadaşlar.
Silikonta ama şey olur.
Kare kare.
Kare kare olmaz.
Abi böyle böyle yaptım işte.
Aşkım hayır. Soğanları.
Ne olur?
Soğanları piyazlık olur.
Hayır.
Olur. Piyazlık olur.
Ümmühan pişti mi sarma şey dolma?
Orada öyleydi aşkım, görmedin mi?
Yapacak bir şey yok soğandan sonra.
Dolma pişmedi daha. Daha zamanımız var. Ben bıçak batırdım, pişiyor.
Ondan elenir miyiz yani?
Hayır hayır canım. Hayır, ne yapalım?
Tadı nasıl? Tadı nasıl?
Tadı bir bak bakalım.
Bir bak, şunlar temiz, şunlar temiz.
Ne oldu? Soğanı piyazlık oluyormuş onun.
Bir şey söyle.
Sen bana burnaz dedin ama.
Tamam tamam, sorun yok. Olmadı hemen piyazlık soğan kavurup karıştıralım. Var dakikamız. Piyazlık soğan yapamaz mıyız? Yapılır.
Abi yemeği hazır olan var mı?
Benim hazır, ahtapotu
Yemeği hazır olan var mı?
Bizim de hazır.
Onu biraz zeytinyağıyla servis edeceğiz en son.
Dur bir saniye kanka, bir saniye, bir saniye. Geri otur. Bir saniye kanka. Kaşık lazım.
Al getirdim, getirdim.
Al bir şey daha yoğurt ekle kanka içine.
Sana bir şey diyeyim mi? Ekşiliği. Lokum olmuş tam. Bunu tüm tüm koyacağım şimdi, böyle şık şık yerleştireceğim.
Ben de o tabak yapayım mı burada?
Siz nasıl istedim? Bittim zaten. Abi şu beynini meynini, mürekkebini iyice aldım.
Sizce biraz daha yoğurdu fazla mıydı Nurhaniye?
Sanki koyu değil mi yoğurdu daha?
Bir tık daha sert.
Ya oğlum bu sert zaten. Bu düşmez, dökülür, akmaz bu.
Ahtapotunu marineye yatır kalsın.
Evet, Tamam. Saplarını yatıracağım şimdi.
İyi misin Gülüm?
İyi misin?
Doktor!
İyi misin?
Var mı bir şey?
Gel otur, bitti zaten. Bir şeyimiz kalmadı.
Gel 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 gel. Gördüm orada biraz çevirdi. Gel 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 gel.
Ümmühan onu yok, şunu al komple oraya.
Arkadaşlar yerlere bir şey atmayın.
Evet.
Fava gitti. Favayı yap.
Semih bak bak. Ah. Çevirdi ha. Nerede fava dedi? Fava nerede?
Tamam, 4 tane koymayın mı?
Kafasını Keseceğim.
Yok. Keseceğim.
Kes ya, yenmiyor kafa.
Şuradan mı keseyim, buradan mı keseyim? Karar ver.
Şuradan bir kes bakayım, deneyim, elimizde ahtapot var.
Tüm koyuyorum ha, bak bana. Şöyle şöyle koyacağım. Ne diyor?
Yer.
Tuzsuz abi.
Tuzsuz. Bir dakika dur. Kafa var mıydı?
Vardı galiba. Görmedim yakından.
Karar verin. Ama bak görsele siz baktınız.
Ahtapotun üzerinde kafa var mıydı?
Vardı vardı.
Var mıydı? Emin misin?
Eminim.
Kafa varmış. Eminim dedi.
Nasıl yapacağız peki? Kaç tane kafa vardı?
Bir tane böyle
Bir tane kafa yap, diğerlerini normal kafasız yap.
Bunun içini temizleyeyim o zaman biraz. Değil mi?
Neyse koymasak olur mu? Vardı sanki ama.
Bence kafa koymayalım. Söyleyelim kafa kullanmadık diyelim abi. Kafa yenmez ki.
Karar verin.
Emre. Mücverin ortasındaki yoğurda tuz eklemeyi unutma.
Son 5 dakika.
Ayşe. Ayşe. Nevzat'ın biraz dinlenmesi gerekiyor.
Tamam şefim.
Onun yerine hemen birini geçir.
Bence bu olmayacak ama.
Hiç koymayalım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Öyle koyalım. Risk atmayalım.
Evet.
Kafa koyayım mı koymayayım mı?
Koyma bence ya, koyma. Çok tamam.
Koyma dedi. Tamam koyma dedi.
Ya. Evet koyma, boş ver.
Belki üstünden yemişsindir. Tuzlu değil.
Ben karıştırdım zaten onları.
Yo, çok tuzlu değil şu an, iyi.
Ay ahtapotum düştü. Kaç ahtapot vardı?
Koy koy koy.
Kaç ahtapot vardı?
Koy kafana göre.
Ayşe ahtapot düştü.
Nereye düştü?
Yere düştü.
Gerçekten.
Evet.
Kaç tane var? İki tane var mı? Tamam iki tane koy. İki tane koy. Üç tane koy yeter.
Evet, son 2 dakika var.
Kabak şeyini hemen ver.
Burada, burada, burada. Burada yoğurt.
Neye ihtiyacınız var şimdi?
Tamam, yoğurt burada.
Yardım edeyim, neye ihtiyacınız var?
Bütün ürünler bitmiş olacak.